İyi günler arkadaşlar. Ben Atlasan. Reality Mod Türkiye'nin katkılarıyla kit tanıtımlarımıza hoş geldiniz. Bugün size tanıtacağım kit Automatic Rifleman. Gördüğünüz gibi T menüsünü açıp da Automatic Rifleman'ı seçiyoruz arkadaşlar. dört kişilik squadlarda alabilirsiniz. Deployment oyunlarda, yani co-op oyunu olduğu için şu an ee, ben buna bu şekilde alabilirim ama normalde dört kişilik squad gerekmektedir. Arkadaşlar, e, Amerikanlar için makine tüfeğimiz M iki yüz kırk dokuz S O W testere. E, standart donanım olarak bir adet smoke grenade, M on dört deployment modunda keş patlatmalarda M on dört e, yangın bombası. E, bütün kitlerde standart arkadaşlar, bunu belirtmem lazım. Şu anki modda M on dört yangın bombamız var. Bir adet kürek, bir adet bıçak, dürbün ve yara bandımız var arkadaşlar. Şimdi işin inceliklerine gelecek olursak, Otomatik Rifleman squadlar için vazgeçilmez bir silahtır. Özellikle Project Reality'de bizim için çok önemli bir yeri kapsar bu silah. Orta ve uzun me-, e, orta ve yakın mesafelerde etkinliği çok iyidir. Uzun mesafelerde de gayet iyi bir silah olduğunu açıkça söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki iyi ellerde kullanıldığında. Arkadaşlar iki modu var. Birincisi ayaklar kurulmamış hali. Ayaklar kurulmamış halinde vizörde çok rahat geçebilirsiniz bu şekilde. Ateş ettiğinizde mermileri çok fazla dağıtır arkadaşlar. Bu kötü yanı. Eğer mesela sabit ayakları şu an açtım ki şurada M iki yüz kırk dokuz deployed yazıyor gördüğünüz gibi. Deployed modunu aldığımda şimdi arkadaşlar deployed moduna geçtikten sonra hep mermilerin sağ sola sapmaması için bir üç dört saniye kurulma süresi var. Onu beklemeniz gerekiyor. Kurulma süresi geçtikten sonra şu an nişan alıyorum. Gördüğünüz gibi bütün hedefler nokta hedefi olarak gidiyor. Normal kuruluşu da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız genel bir husus var. Bunu da size söylemem lazım. Diğer kitler tanıtımlarında söylemeyi unuttum gerçi ama umarım bunu da izliyorken bakarsınız. Arkadaşlar ben bu videoyu ateş altında çekmiyorum. Ateş altında çekersem mesela ben buradan bütün M G mermilerini takır takır saydırıyorum. Deployed moduna saydırıyorum. Ha, bu arada dediğim kurulma olayını görüyorsunuz değil mi? Ben dört saniye geçmeden mermileri etrafta dağıtıyor. Eğer ateş altında bu videoyu çeksem adam, e, kullandığım o karakter panikleyeceğinden dolayı mermileri yine sağa sola kaçırma gibi bir durum olabilir. Bu durumda hani merak etmeyin. Karşı tarafa baskı atışı açın. Size önerim bu. Baskı atışından sonra, e, tekrardan Deploy moduna umarım geçer. Bazen geçilmediği durumda oluyor. Bu deploy moduna geçtikten sonra adamları saydırmaya devam edebilirsiniz. Evet, genel olarak e, kitimizin genel tanıtımı bu ama M on dört yangın bombasını göstermeyi istiyorum size. M on dört yangın bombası bizim cache ve supply crate'leri patlatmakta kullandığımız yegane silahımız. Atıldığında bir yangın çıkartır. Cache'leri patlatmak için, evet. Arkadaşlar şu an görünmüyor ama tam belli olmadı bir şey. Şu tarafta bir kıvılcımlı yangın çıkması gerekiyor normal standart olarak. Misyon geldiğinizde hasar alırsınız. Bu bomba bizim cache ve supply crate'leri patlatmakta kullandığımız bomba yine arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğitim videomuz bu kadar. Bir dahaki video için görüşmek üzere.